A K P iktidarı bu ülkeye yeni bir gündemle toplumun gerçek sorunlarını örtmektedir. Türkiye, deyimi yerindeyse kelimenin tam anlamıyla bir siyasal ve kültürel çöküş yaşıyor. Bir sabah uyanıyoruz, bir tane çocuk katledilmiş ve olayın üstünü örtmeye çalışan insanlar, içlerinde siyasetçiler de var. Bir sabah uyanıyoruz, kadınlar, genç kadınlar surlardan atılmış. Bir sabah uyanıyoruz, canlılar katlediliyor, insanlar katlediliyor. Türkiye'nin çok ağır sorunları var. Ekonomi başta olmak üzere Türkiye bir çoklu kriz sarmalının içerisinde. Ancak mevcut siyasi iktidar bu çürümüşlüğü, bu yönetimsizliği örtmek için her gün başka bir gündemle ne yazık ki Türkiye'nin gündemini meşgul ediyor. Dolayısıyla şunu ifade etmek isteriz. Profesör Doktor Ahmet Özer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş Esenyurt Belediye Başkanı'dır. Biz buradayız. otuz dokuz ilçe başkanımızla, milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, kadın ve gençlik kollarımızla, bir grup yol arkadaşımızla, bundan çok daha kalabalık bir grup yol arkadaşımız da şu anda Esenyurt Belediyesi'nin önünde. Biraz sonra bir toplantıyı gerçekleştireceğiz. Yine genel başkan yardımcılarımızla ve milletvekillerimizle, partililerimizle. Ancak içeriden bir sonuç bekliyoruz. Şu anda avukatlarımız içeride. Avukatlarımız içeride ifade sürecini takip ediyorlar. İfade sürecinden sonra nasıl bir karar verileceğini bekliyoruz. Verilecek karara göre Cumhuriyet Halk Partisi burada izlenecek yolu tekrar basın görevlileriyle paylaşacaktır. Şunun bilinmesini isteriz. Seçilmiş belediye başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer ya da herhangi bir belediye başkanımıza yargı yoluyla, güvenlik güçleri marifetiyle bir siyasi operasyon çekilmesine Cumhuriyet Halk Partisi asla ve asla izin vermeyecektir. Demokratik yöntemlerle Cumhuriyet Halk Partisi en üst seviyede bu anlayışla mücadele edecektir. Teşekkürler. A K P iktidarı bu ülkeye yeni bir gündemle toplumun gerçek sorunlarını örtmektedir. Türkiye, deyimi yerindeyse kelimenin tam anlamıyla bir siyasal ve kültürel çöküş yaşıyor. Bir sabah uyanıyoruz, bir tane çocuk katledilmiş ve olayın üstünü örtmeye çalışan insanlar, içlerinde siyasetçiler de var. Bir sabah uyanıyoruz, kadınlar, genç kadınlar surlardan atılmış. Bir sabah uyanıyoruz, canlılar katlediliyor, insanlar katlediliyor. Türkiye'nin çok ağır sorunları var. Ekonomi başta olmak üzere Türkiye bir çoklu kriz sarmalının içerisinde. Ancak mevcut siyasi iktidar Bu çürümüşlüğü, bu yönetimsizliği örtmek için her gün başka bir gündemle ne yazık ki Türkiye'nin gündemini meşgul ediyor. Dolayısıyla şunu ifade etmek isteriz. Profesör Doktor Ahmet Özer, Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçilmiş Esenyurt Belediye Başkanı'dır. Biz buradayız. otuz dokuz ilçe başkanımızla, milletvekillerimizle, genel başkan yardımcılarımızla, kadın ve gençlik kollarımızla, bir grup yol arkadaşımızla, bundan çok daha kalabalık bir grup yol arkadaşımız da şu anda Esenyurt Belediyesi'nin önünde. Biraz sonra bir toplantıyı gerçekleştireceğiz. Yine genel başkan yardımcılarımızla ve milletvekillerimizle, partililerimizle. Ancak içeriden bir sonuç bekliyoruz. Şu anda avukatlarımız içeride. Avukatlarımız içeride ifade sürecini takip ediyorlar. İfade sürecinden sonra nasıl bir karar verileceğini bekliyoruz. Verilecek karara göre Cumhuriyet Halk Partisi burada izlenecek yolu tekrar basın görevlileriyle paylaşacaktır. Şunun bilinmesini isteriz. Seçilmiş belediye başkanı